Jackpot değerleri yükselince talepte bayağı bir patlama oldu. Salon bu saatte bile saat kaç? 2.30'a geliyor. 14.30 ve bayağı bir kalabalık. Rakamlar güzel. Ve diğer yerlerden de bayağı bir talep var yani. Nasıl salon? Çok güzel bence de.
Gelin ben bunu oynayayım, ne yapayım?
Vallahi tabii ki yani bence bunlar da oynanır zaten.
Bülent Bey. Attım 2000 liraya da ya gelir ya gider.
Sen 100 liraya at da 100 lirayla oynaya gelir gider. Zaten 5 lirayla alıyorsun bunu ya. 5 lirayla alabilirsin.
Bende kart var, öyle şeyler alışkın değil.
5 TL'ye mi? <clears throat> Hadi vallahi bir majör mü? Majör mü?
Para vermiyor ya. Para hiç yok ortada ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Birebir veriyor. Yeşil de olmasa hiç para yok.
He. Dur belki dolduracak. Hadi.
Doldursa ne olur yani?
Ekran fena sayılmaz ya. Öyle deme. Arkadakinin şeyi jackpot çok büyük. Oraya geçsenize.
Boş yer yok orada.
Majör bile 60 bine yaklaştı. Bence orada oynayın 10-10 ya. 50-50. Majör 60 bin ne demek yani? İyi rakam.
10 biniymiş.
10 bin miydi?
Oğlum manuel basma ya. Otomatiğe koy.
Sen kartını çektin mi oradan?
Değil mi? Kartı çektim herhalde ya.
Sen beni dinle. Oynarsan arka tarafta şunu 10 bine çıkarırsan yine ya da daha fazla. Majör 60 bine yaklaştı ya.
Doğrudur. Valla majörde falan değilim ben.
E tam atacak. Nereye kadar gidiyor?
Ekran açtın da bana başka bir şey.
Tamam ekran da atsın da bu rakama ekran açsa zaten majör kadar verir de.
Double'a girmedi.
Küçük bete indir bakayım evet. Bölden falan. Vermeyecek ya.
Şu double alsan.
Double'ı bir saattir vermiyor.
Ha böyle mi kaldı?
Otur, he, böyle oturduk, böyle kaldı.
4'te mi kaldı? 10 binle başladın daha da hadi be majör at bari ya.
Belli olmaz.
Zaten yediğini yemişsin ya. Double var mı? Yok. Neyse al.
Belki şimdi atar. Şuna bak. Hep küçük atıyor.
Biraz önceki denomda mavi 2500'dü ya.
Doğrudur. Açmayacak ama onu.
He. Hadi şansınız bol olsun. Görüşürüz.